Düzce şehir merkezindeki devlet arazilerinden kanunlara aykırı şekilde kum ve çakıl çıkarıldığı iddiaları nedeniyle soluğu adliyede alan İYİ Parti, Düzce Belediyesi iştiraki BELTAŞ yöneticileri başta olmak üzere ithamlarda adı geçenler hakkında şikayette bulundu. Bilindiği gibi Arapçiftliği Mahallesi'ndeki hazine arazilerinde muhtar, BELTAŞ ve BELTAŞ kiracısı Ege Asfalt arasındaki kanun ve yönetmeliklerde karşılığı olmayan anlaşmanın sonucunda yapılan maddi çıkar amaçlı kazılar uzun süre gündemdeki yerini korumuştu. Yakın dönemde tartışma konusu olan ve gerek basına gerekse idari makamlara yansıyan belediye iştiraki BELTAŞ'ın Arapçiftliği Mahallesi'nde yapmış olduğu eylem ve işlemlerle alakalı İYİ Parti Düzce Teşkilatları adına İl Başkanı Yunus Özeyer, İl Başkan Yardımcısı Selami Ulusinan'la birlikte savcılığa başvurarak konuyla alakalı şikayet dilekçesini verdi. Ortaya atılan iddiaların netleşmesi, bireysel mağduriyetlerin giderilmesi, olası kamu zararının tespiti ve sorumluların cezalandırılması odaklı olarak yaptıkları çalışmayı şikayet dilekçesi olarak Düzce Cumhuriyet Başsavcılığına başvurduklarını ifade eden İl Başkanı Er, amacımız ortaya atılan iddiaların hukuk tarafından tespiti, takibi ve sonuçlandırılmasıdır. Bu sayede konunun muhatabı şahısların eğer suçsuzsalar mağduriyetlerini gidermeyi, fakat ortada bir suç unsuru veya kamu zararı da mevcutsa bunun da müeyyidesiz kalmaması temel amacımızdır. Hukuk devletine olan inancımızla konunun en sağlıklı şekilde sonuçlanmasını diliyoruz ifadesini kullandı.